Hazreti İbrahim Halilullah Aleyhisselam 3 kere muhacir etmişler. Bir kere Urfa'dan kaçtı. Urfa'dan kaçtı, Kudüs'e vardı. Kudüs'ten kafirler bunu gene kovdular, Sana tarafına gitti. Oradan gene kovdular, Kudüs'e geldi. Kere bütün yerini yurdunu terk edip muhacir oldu İbrahim Halilullah. Son neticede Mekke'yi İsmail Aleyhisselam'dan Kabe'yi yaptı. Dua etti orada, benim Allah'ın kulları gelip bunu ziyaret etsin, zürriyetimiz gelsin burayı ziyaret etsin diye. Cenab-ı Hak duasını kabul etti. Fakat kafirler bunu gene sığdırmaz oldular. Mekke'de durdurmaz ettiler. Mekke'nin adamı azdı. Halbuki Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın yüzü hürmetine Mekke şehri kuruldu. Kurulup da biraz şey olup İbrahim Halilullah Aleyhisselam sonradan gelince sığdırmaz ettiler. O zaman Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Cebrail Aleyhisselam'ı gönderiyor. Git Halil'ime söyle. Bu gavurların elinden kurtulmasının çaresini kendine belli et. Cebrail Aleyhisselam dünyanın kurulmasından daha 200 bin yıl evvel Allahü Teala'nın zikrini yaparak işleri bilmiş, her usulünü öğrenmiş. Geliyor İbrahim Aleyhisselam'a diyor ki sen bu kafirlerin elinden başka türlü kurtulamazsın. Ne yapayım? Sen diyor kendin şöyle kendin sığacak kadar bir etrafını suva gözün görmeyecek gibi. Çok karanlık olsun ki orada dışında 2 rekat namaz kıl, içine gir 2 rekat namaz kıl, ondan sonra la ilahe illallah demeye başla. Sen 40 gün devam et, ondan sonra bak bakalım bu hal ne olur. Hazreti İbrahim Halilullah Aleyhisselam aynı yapıyor, karanlık yere giriyor, başlıyor la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, devam. 37-38 gün deyince ağzının, burnunun, kulağının deliklerinden nur dışarıya fışkırıyor. Devam ettiği la ilahe illallah. 40. gece bakıyor ki kendinde birçok eller var. İki el var. Bu iki elden başka iki eller var kendinde, manevi eller var ki bakıyor ki iş görüyorlar. Şimdi oturduğu yerde o manevi eliyle Mekke'den kafirleri tutup tutup atıyor. Şimdi çilehanede kafirleri tutup tutup atıyor. Ben bunu sahiden mi atıyorum yoksa bir hayal mı? Kendi de hayret. Dışarıdan bir haber bekliyor. Kendinin ahbabından birisi geliyor. Diyor ki dışarı çık da bak diyor, Mekke'de kafir kalmadı, hep gidiyor diyor. Hep atıyor diyor. Biliyor ki maneviyatı kendinin atarım. Ehlullahlar böyledir kardeş. İşte çileye girmek, zikrullah'a devam etmek.